Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Mert Celal poğaça yapıyor. Kolay gelsin oğlum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlarına gösterecek misin? Eline hamuru aldı. Poğaça yapıyor. Bana yardım ediyor. Arkadaşlar, Mert Celal bugün tatile gidiyor. Tokat'a gidiyor gezmeye. Babaannesini ziyaret etmeye gidiyor. Gitmeden yolculuk için poğaça yapıyoruz oğlumla. Değil mi anneciğim?
Ne?
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar, ufak ufak yapıyorum. Tepsiye koyuyorum. O sıra Mert Celal de bana yardım ediyor. Ne oldu hamuruna? Az önce sen nasıl böyle yuvarlıyordun? Bak göster arkadaşlar anneciğim. <laughs> Bak ben böyle böyle yapıyordum ya Mert Celal. Hadi yap, göster bana. Mert Celal çok hamarat. Çok seviyor hamur işlerini, mutfağa girmeyi. Bana hep yardım eder. Mert Celal için artık bir hobi olmuş arkadaşlar. Evet. Hamur mu açıyorsun sen? <laughs> Dur ben sana bir oklava vereyim de oklavayla beraber aç. Olur mu Mert Celal? Vereyim mi?
Ne?
Tamam ben dur şunu yapayım. Sana oklava vereyim. Sen onu yap. Tamam, Mert Celal oklavayı verdim. Tam da eline uygun ufacık. Ufak bir oklava. Hamur açıyor Mert Celal. Oldu mu? Anneciğim anlat arkadaşlar, neler yapıyorsun? Heyecanlı mısın? Hı? Özleyecek misin arkadaşlarını? Evet. Mert Celal Yamaç'ı özleyecek, Eymen'i özleyecek, Tuana'yı, Esila'yı, Esma'yı, Ecrin'i, Mira'yı bir sürü özleyecek, bir sürü arkadaşları var Mert Celal'in. Ve Mert Celal hepsini çok seviyor. Onlarla oyun oynamasını çok seviyor.
İ.
Ne yapıyor? Bakın. Mert Celal nasıl yapıyor çocuklar? Anneciğim gösterecek misin hamurunu? Ay, farklı bir şekil verdi Mert Celal hamuruna. Şimdi oklavayla aç. <laughs> Aa, yapıştı.
Öğrendim bayağı. Açmayı bayağı güzel öğrendin anneciğim. Önceden bu kadar güzel açamıyordun. Ben ne zaman mutfağa girsem Mert Celal de hep yanıma geliyor. Birlikte yapıyoruz. Aferin oğluma, aferin. Biz Mert Celal'le puf puf poğaça yapıyoruz. Mert Celal de bana yardım ediyor. Hoppa. Az kaldı Mert Celal. Böyle. Şöyle dizelim. Sonra fırına verelim. Sonra pişecek. Mert Celal de yiyecek. Oldu mu Mert Celal? Olmak üzere sanki, değil mi? Hamur yapmayı seven bir Mert Celal var karşınızda. Ev işlerinde benim yardımcım, benim kurtarıcım Mert Celal. Annesinin bir tanecik yardımcısı. Arkadaşının hamurlarını göstereceğim mi? Yaptığın hamuru göstereceğim mi? Göster arkadaşlarına. Belki merak ediyorlar. Acaba Mert Celal nasıl yaptı diyorlar. Bakın arkadaşlar, bakın. Bunu Mert Celal yaptı. Evet, çok tatlı, küçücük. Oldu mu? Yaptın mı oğlum? Oldu mu? Göster bakalım arkadaşlarına.
Benim en büyük yardımcım Mert Celal. Bak bitti bile. Azıcık kaldı. Sen bana yardım ettin. Ben bitirdim bile Mert Celal. Ne oldu? Aa bak seninki de az kalmış. Yalnız Mert Celal usta olmuş artık. Bu işin ustası olmuş. Mert Celal, arkadaşlarınla konuşacak mısın? Evet, onlara mesela köyde neler yapacağını anlat. Nerelere gideceksin, ne yapacaksın? Hı? Anlatacak mısın arkadaşlar?
Ne?
Evet. Mert Celal köyde gezecek. İnekleri ot verecek. Sonra oralarda gezecek. Bahçeye girecek, meyve toplayacak. Değil mi oğlum? Mert Celal benim hamurum bitti. Senin hamurun bitti mi? Bakabilir miyim?
Aa.
Aa. Evet. Bakın arkadaşlar bitti. Bakın Mert Celal arkadaşlarına göster. Arkadaşlar yaptım. Dur elleme Mert. Tamam sen de kendi. Heh, oraya koy. Arkadaşlar bakın hamurumuzu yaptık. Şimdi yumurtamızı süreceğiz. Fırınımız şu an ısındı. Üstüne ekleyeceğiz. Elleme anneciğim lütfen. Bakın yumurtamızı sürelim. Bir dakika Mert Celal. Bastırarak yapma. Anneciğim bastırma. Böyle böyle sür bak. Böyle. Mert Celal bana yardım ediyor. Bakın hemen yumurtamızı da sürelim. Sonra fırınımıza verelim. Kızarsın mis gibi olsun. Ben susam falan serpmeyeceğim. Sade olsun.
Anne.
Ver anneciğim. Dur ben yapayım. Dur ben sana batırayım. Tamam. Al. Al sen bunu. Şu birkaç tanesini Mert Celal eliyle bastırdı ondan. Aa, bastırma anneciğim ama kötü oluyor. Bak anneciğim neden bastırdın Mert Celal? Bastırmadan yap. Bak bozuluyorlar şekilleri.
Güya bana yardım ediyorsun he. Çok sağ ol Mert Celal.
Anne.
Ama bastırma bak lütfen anneciğim. Bak zaten kabarıyorlar. Bastırma, böyle hemen yüzeyinden sür. Tamam mı? Tamam, şöyle yüzeyinden sür. <laughs> Çalışkan oğlum benim. Şöyle.
Yapı.
Ama bastırmadan yap. Hadi alkış yap bakayım. Alkış. Benim oğlum bitirdi. Bana yardım etti. Şimdi fırına veriyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi fırınımıza veriyoruz. Mert Celal fırının kapağını açtı. Anneciğim birazcık aşağı indir kapağı. Tamam. Şöyle. Hoppa, verdik. Kapatıyoruz. Bakalım. Pişecek birazdan.
Anne.
Pişiyor mu? Evet, poğaçamızı fırına verdik. Şimdi pişecek. Derecesini biraz yükseltelim Mert Celal. Tamam, yükselttik.
Ah, gücünü.
Hı? Evet, düğmesi yanıyor. Bak. Mert Celal. Arkadaşlarına hoşça kal diyecek misin? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpücük atacak mısın peki? Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Poğaçamız olmuştur. Fırından çıkardık. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.